Neredeyse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Ark'ın üçüncü bölümüyle sizlerleyim.
Vallahi bayıldım.
Bugün ben video başlamadan önce biraz level kasayım dedim. on bir level oldum. Engramlardan da sağ şu odun temelleri falan açtım. Bunu açamadım sadece. Şu an burada şu an bu görev var. Ben bu görevin ne verdiğini bilmiyorum. Bu görev bayağı iyi veriyor.
Olacak mı tablet?
E, dil öldür görevi. <clears throat> Tamam.
Tamam.
Hadi şuradan gidelim.
Mal mısınız? Bir gidin. Hadi
Tek oradan mı var ya? Oradan ben oradan geliyorum zaten. Hayvan falan kesiyordum orada. Ondan sonra bu görev açıldı.
Sarko var, bana doğru gelecek.
Ee, şu drop var. Drop'u alalım.
Ve buna geçip e, üç tane dur. Bunu ayır. Bir tane daha at.
Hah.
Vallahi geldi.
Ee, buralarda dili yok.
Dominik'imiz geldi. Vallahi geldi.
Bekle ayakkabı olsun.
İlk Dominik'imiz geldi arkadaşlar. Yanıyor. Alev alev yanıyor.
Gidelim.
Dominik yumurtası verir mi acaba?
Allah'ım.
Gel hadi gel hadi.
Oh!
Arkadaşlar orijinal inanılmazmış.
Bu ne lan?
Ben eve gidip yemek yiyeceğim ya. Abi bunu denemek istiyorum. Direkt deneyeceğim bunu. Bu arada var ya inanılmaz, hem hızlı uçuyor, bayağı hızlı uçuyor.
Hangi tehlikeli hayvan lan?
Hem çok etkili. Manyak moduna bayıldım.
Ya.
Bayıldım yani var ya, inanılmaz bir şey. Fiziksel hasar mı versek, hareket hızı mı? Hareket hızı bence yeterli ya. Biraz fiziksel hasar verelim ya. Geldim hacılar. Geldim. Yeni arkadaşımızla tanıştım diyeceğim de önce bir şey besleneyim.
Hadi şunu sağ salim alalım.
Benim vardı ya etim falan envanterimde. Ne oldu onları hepsini?
Ya bunu için mi?
Şimdi size şunu tanıtacağım.
Ölürsem var ya çok kötü olur.
Bu ne? Büyükmüş.
Koş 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 lan, yüz artık.
Sarko, Sarko'nun neresi kadar?
Ya gerçekten bunu mu verdiniz? Allah be yani.
Küçük lan bu. Küçük dedik ama Griffin.
Kafana tüküreyim.
Griffin'in boyunda, Griffin'den daha büyük.
Gidelim.
Peki aynı boyda.
Buralarda deli olabilir.
Bence çok.
Arıyor zaten.
Buna bir bir milyon yedi yüz bin tamam.
At var.
Buna bir large basalım.
Raptor, hay Allah kahretsin.
Zaten biliyorsunuz. Large bastım. Bunun sağlığını tamam. Bir on milyon yapalım. yirmi milyon. Hatta ölmesin diye otuz milyon yaptık, tamam mı? Geri kalan fiziksel hasar mı olsun? Fiziksel hasar bas. Bas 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 bas. Hepsi fiziksel hasar olsun ya.
Tamam.
Hareket hızı da basmak isterdim de gerek yok. Hepsi fiziksel hasar olsun. Tamam. Şimdi bunu tabletle beraber bir sağlığını dolduralım.
Bir saniye.
Ne yapıyor lan?
Arıyorum zaten.
Hey, ne yap? Oha, Dominik Egg.
Bu dünyada sadece sizi ve biz kaldık. Ben kaldım.
Egg.
Siz abonelerim ve ben.
Yumurta. Çok önemli bir yumurta.
<laughs> Ben.
Tamam. Al bakalım Dominik.
Lan hiç mi dili yok ya?
Manticore. Görüyor musun? Bu ne?
Hah. İyi tamam. Çomağı hazırla. Hayır. Hadi buyurun cenaze namazını.
Silah lan. Aa, bak lan dışkısı bile silah bunun.
Hop.
Yanlışlıkla keşfettim. E otuz yedi bin tamam. Düz vuruş bu. elli altı bin tamam. Hem düz vuruş, sıkıntı yok bunda. O ne be? Tamam ya, bu ne bir şey ya. Yanından geçince ağaçlar devriyor.
Hop.
Kayalar. Kayalar yok mu oluyor?
Tükürük dodge'lamation.
Hacım.
Sağ.
Ha, öldürdü.
Hayır, sağ tıka bastım. Ortalık alev alev. Kendim hiçbir yeri göremiyorum şu anda. Lan abi bu alev, alevler de yanıyor mu herkes hala?
Oha.
Sağ tıka bastım.
Olmadı, belki bu bölümde bir hayvan tutabiliriz. Raptor tutabiliriz belki.
Bir tane daha basıyorum. Alevler de yanıyorlar değil mi? C. Oha, kendi etrafıma dünyanın hasarını veriyorum.
Tamam.
C'ye bastım. Yok olmadı.
Şimdi aramaya devam.
Bir süre beklemem lazım hakikaten.
Ah, bir dilo da.
C'ye basıyorum şimdi. Etrafıma alev veriyorum. üç yüz elli bin. Al. Biraz beklemek lazım.
Bu da tamam.
Evet. Biraz bekle. Bir beş on saniye beklemek lazım C için. X.
Orada dilo mu var?
X çalışmıyor. Tüh. X çalışmıyor. Al. Oğlum ne yapıyoruz? Her yer alev oldu.
Galiba dilo.
Bu ne abi? Yangın çıktı resmen. Ne oluyor? Hey. Hacı C al. Hareket hızında biraz sıkıntı var ya.
Evet dilo.
Hareket hızında sıkıntı olmasa var ya.
Headshot.
Oğlum ne oluyor ya? Abicim bu çok korkunç bir şey.
Hop.
Hacım al. Abi şu ana kadar tuttuğum hangisi yorumlara yazın ya.
Ve let's go. Okay.
Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz?
Görev tamam.
Al C. Keşke hızı daha hızlı olsaydı.
He.
Ama kesinlikle bir şeylerden tek yiyorum. Gözlere bak. Duruşa bak. Zaten iyi bir şey de bu.
Au.
Bunun kakasını şöyle, tamam mı?
Neyse. Bu daha iyi.
Kakasını şöyle suratına doğru atıyorum. Şaka gibi ya. Kakasının etki bakar mısın?
Tamam, şunu etini de alalım.
Ben yapıyorum ya. Peki bu yangından beni...
Çok güzel. Şimdi bizim
Hayır, ben attığım için ben
on tane on bir bayıltıcı.
ben yaptım. Alan burada bunun kakası, dışkısını alın.
Hmm. Ya şu görev açılmadı mı daha ya?
Dışkısı yok. Benim bomba oldu.
Balsam görevi. Yani on iki kısaca.
Hadi bakalım.
Mızrağı açıldı ya, mızır.
Şöyle bir yakalım seni.
Doğru.
Şöyle bir suratına bir atalım. Primal Karno. Oğlum Primal Carno'ya yüz bin yüz bin vuruyorum lan.
B, B gidelim hemen.
Al lan.
Hızlıca B gidelim.
Gelsene sen benimle bir. Primal Carno beni sırtına aldı. Lan bir dur. Bir gelsene.
Artık korkun lan benden.
Gel bana gel. Al.
Ha, şu yukarıda, yukarıdan gidelim. Yukarıda drop var.
Primal bir gel gel. Primal beni sırtına aldı.
Koş koş. Ayrıca ben sizi anlamıyorum bak.
Benim C mi etti ya?
Ben bu Ark serisine başladım ya.
Olunca C'ye basıyorum.
İlk bölümüne on yedi on sekiz kişi izlemiş.
Şimdi
Ama ikinci bölümü yetmiş yedi kişi izlemiş en son gördüğümde.
bomba C bana saldıracak, tamam mı?
Ya bu da bizim farkımız. Lan. Koş koş. Tamam.
Olağan, olağanüstü.
Lan Allah kahretsin.
Tek vuruşta sekiz milyon vurdu.
Yeah.
Hacım olağanüstü.
At. Let's go.
Helal lan sana. Oğlum neler gelmiş şuraya bak. Şaka gibi. Etleri at. Bayağı iyi bir dinozor. Primal yazalım bakalım.
Abi Gitmeden alalım.
Primal karnımdan neler gelmiş.
Zaten dok.
Primal Potion
Oo iki. Çok. Ah, Karno. Karno.
bir sürü ok, bir sürü bilmem ne falan filan. Plan değil mi bunlar? Bunlar planmış ya. Plan olmasaydı
Ben ben öldürdüm. Aa, ben öldürdüm.
Primal kestiğimiz için de daha fazla. sekiz bin dört yüze kadar çıktı.
Tamam, güzel.
Yani de deneyebilirdik maksimumunu.
Okey.
Bence abi orijinleri bunda daha rahat keseriz. Tam
Okey ya.
zaman şunu inanılmaz.
Tamam, X P'miz de geldi.
Her saniye, her, hatta her saniye sekiz yüz bin yüz tırmanıyor. Ve bunu defalarca vuruyor. En azından yüz
Bir level daha verelim. Dayanıklılık verelim.
Hacım sen
Son olarak şu temel için bunu da açtığımızda tamamdır. Gayet güzel. Hemen eve gidelim. Şu iki amberi tozu çevirelim. Ve onları kendimize basalım. Koş.
Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi size
Koşalım, uçalım. Koşalım, uçalım. Koş, koş, koş. Koş, koş, koş. Koş, koş, uç. Yakın zamanda uçacağız Allah'ın izniyle. Gidiyoruz. Let's go, let's go. Gidelim. Oo, amma hızlı susuyoruz ya. Ha. Bindik buraya. Hmm. Tamam. Dodo, Dodo'ya isim koymamışsınız. Daha şu an daha isim koymayacağım. Dodo isim koyana kadar bekliyor. Şuraya crack ya. Sahte malzemeyle. Tamam. Şimdi elli küsürat geliyor. Neyse elli X P elli X P'di. Tamam. Şimdi biz şimdi şu görevi yapalım. Ha, odun kasmaya devam. Hem devam. Devam. Ayrıca şu baltayı nereden çıkardınız diyecek olursanız, geçen videonun video başlamadan önce ücretsiz vardı, onu açtım, oradan çıktı.
Bir şey mi var? Bir anda dalga geçiyor. Yapmaz mı gardiyanlar arada bakar.
Ziraatın kralını yersin. Bu sessizlik hiç hayra alamet değil. Kesin şişleneceğim. Bildiğin cezaevi. Buzdolabımız var ama boş gördüğünüz gibi.
Tamam.
Cezaevinde ne olacak? Avokado mu olacak? Artık yemek videolarındaki havyarlar, avokadolar bir köşeye kalktı. Dolaplarımız var. Tam bir mahkum dolabı. Ranza var zaten. Buna çıksam yıkılır mı acaba? Bunlarda da yatacağız ama öncelikle ekstra abi cezaevi terliği ve cezaevi eşofmanını sonrasında buraya adapte olacağız.
Tamam. Devam.
Bir gün geçireceğiz. Şu cam bak gittiğimden beridir gözüm kestiriyor. Oradan kaçarım gibime geliyor. Eşofman da eşofman kalite.
Tamam, devam ediyoruz. Şundan. Kitozdan hemen yiyelim. Bir dahaki tozda bir level daha gelir yüksek ihtimal.
Memleket bize baba deyip geçinebiliyor.
Tamam, devam.
Var mısın kardeşim? Teşekkür ederim. Terlik de terlik. Eyvah. Kolu kilitler. Lakabım da Deccal arkadaşlar.
Tamam, koşalım. Şimdi gidiyoruz. Daha çok işimiz var, çok.
Suskunlar kanka.
Koş. O ne lan?
Şey olabilir diye.
Tamam, devam edelim.
Şey ortada. Şu an sırıtıyor muyum? Bu mekanda sırıtıyorum.
Tamam, devam.
Allah gösterme. Düşersen
Tamam.
Yok şu beter biliyorum belki. Sözüm çok mu çıktı? Var.
Bir dayanıklılık daha.
Ben Müge Anlı izlemeden yapamam, çalışmıyor mu? Abi baksana da mercimek.
Tamam. Çimento açalım.
Şu var lan. Cezaevinde ne bulursan yiyeceksin abi, yoksa aç kalırsın.
Delirirsin, bir şey olur ya.
Turşu zaten bekleyince olan bir şey. Yani ne kadar bekler... Suratını s**erim seni. Sabah akşam bakacağım.
Tamam.
Ranzayı alacağım. Altta klostrofobim olduğu için yatamam. Ama merdiven koymamışlar. Oğlum düşmesin bu. Yerime saldırırsa direkt tetanus.
Olmadı mı?
Aşı oldum. Yat deyip bastı dedi. Sallanıyor.
Devam edelim. Görev görev daha var. Benim çok işim var.
Abi sallanıyor böyle mi?
Kırmaya devam.
Dur sallama.
Düşmezsin. yüz kiloluk adam gelse ne yapacak?
Altta yatsın.
Rahat mı bu arada? Konfor.
Ya rahat, gerçekten rahat. Ben burada yatarım. Ama niye yatayım?
Şunu.
İçeri girdim ya, girseydim içeri. Mesela çıkmak istesem çıkamıyorum. Havanla konuşmaya başladım.
Ha.
Havalandırma. Beni dışarıda karısı yaparlar. Ben bana tutuldu.
Hatta sana ya. Sanarsın gökten yaptın.
Tamam.
Bu kadar basit ya. Ben tahliyemi istiyorum. Yarın transferi. Atlasam ayağım çıkıldı. Belgeyi versene belge. Ver gardiyan. Burası gardiyanı mı? Abi yavaş yavaş adapte oluyor. Avlu izne çıkıyoruz ya da battaniye. Sen burada Havan Bey getirdiği yere bak.
Hmm.
Dur kardeşim tamam. Çıksana kanka
Şimdi odun kasmaya devam edelim.
Vakit geçirmeye başlayalım. Biraz artık içerideyiz. Havamızı da aldık. Volta bilir misin? Kontra volta değil. Türkçe rap sever adamsın. Bu şekilde yürüyoruz. Böyle vakit geçiyor. Kaç dakika geçti?
on dokuz yirmi saniye.
yirmi dakika mı? Ananın amını. Benim hatun ev burası değil.
Kıralım.
Bunu şuraya sıkıştıracağım. Anladın mı? Onu uyuyorum geceleri.
Ağaç.
Çok sevgimi yalan oldu. Cidden ne yapıyor? Aa, kitap var. Kitap okuyacağım. Bak işte benim kalemim. Tarih. Verimli geçiriyorum.
Tamam.
Çok boş zamanım var.
Üç tane de.
Bu şekilde geçireceğim.
Devam edelim.
Oo, İngilizce kitap. Tam da istediğim kitap. Ay bana birinin selamını getir.
Tamam.
Kim abi?
Kaçmış bununla dışarı. Komik bir şey mi? Sen yamaç kaçalım
Tamam.
Boşaltı. Gel bir daha da senin Gardiyan aç kapıyı. Yediklerim yok. Kapıyı açsana. Neden? Gaz veriyor. Çay yapabiliriz o zaman.
Bir tane daha yapalım. O kap. Hatırlarsın birinci bölümde o, o evi yaparken bir yer eksik kalmıştı. O yüzden bir tane daha yapıyoruz.
Buğra'yı görsün abi ne hale düştü. Görüyorsunuz değil mi? Aç.
Bir hakkım vardı, o da gitti.
Şey mi bu? Kim milyoner mi?
Tamam.
Başkasına. Alo ablamın
Gelin hemen uyuyalım.
Kimse açmıyor abi. Bir cezaevine girdik herkes. Alo. Aslan kafese girdi.
Hop hızlıca yattık.
Onu konuşalım. Cezaevindeyim diyor.
Tamam. Sabah olmadı ama.
Burada girsen girmem diye.
Hadi oyun seni kırmayacağım.
Suçlu da yapan sokuluyor. Kaç kere yattın ceza abla kurban olayım kapattın. Bu ne? Oğlum ben yapmadım ki kendi düştü.
Tamam.
Şimdi yalan. Ya neden oğlum? Gardiyan bir şey diyecek ya o yapmış. Ya böyle bir şey.
Tamam, çok iyi. Çok çok iyi. Çok iyi.
Böyle açıklanırsa ben girip girip. Arkadaşlar kötü bir haberim var, yapacak hiçbir şey yok. Girmeyin.
Yine bir. Yine bir yatalım. Sabah olsun yeter.
Allah kurtarsın. Bu ne?
Bedende meydan. Bir de bu var bak böyle. Son de yani bulundur.
Başka
Dört tane şimdi tava yapacağız.
Canım anacığım. Gel bir kardeş oturalım.
Devam edelim.
Deccal Mertcan. Ama sen bana baba diyebilirsin.
Babayım.
Gel otur seni gardiyan artık bu Ne ya?
Ho.
Bakayım mı? Bundan sonra bu benim. Hadi siktir götünle dik hepsi patlasın.
Vur.
Racon bitmiştir.
Vur, vur.
Eyvallah kardeş. Eee neden girdin anlat.
Fenerbahçe Trabzon maçı vardı hatırlıyor musun? Öğleden sonra Kadıköy'de durmayın diyorlar.
Evet.
Ben zaten Kadıköy'de oturuyorum.
Vur.
Bir şaka mı vardı da biz kaçırdık?
Dedim bizi kim alalım?
Maç kavgasından Fenerbahçeli mi?
Tabii canım maç kavgası. Bir daha benim anama küfür etme.
Tamam, devam edelim. Son iki. Nasıl bir X P daha gelir. Yolumuza bakarız.
Cezaevi koğuşuyum. Ağ var karşında. Şimdi gidip şiş buluyor. E şuralara bir paspas çek. Kardeşim sen ne zaman girdin demin. yirmi dakika önceyim. Ben mi hakkımı aldım?
Vur.
Kimler? Gönül dostum Uğur abi. Cezaevinde. Dışarıda işler nasıl? Unutma Buğra. YouTube'da bir kuzuyu bir kurt kapsa bu benim sorunumdur, problemimdir. Görüşürüz.
Tamam.
Aç kapıyı. Sevdiklerim yok.
Buradaki ormanlık alanı kuruttum.
Ne var yemekte?
Dur. Ben, ben niye bu hayvanı tutmadı? Yeni aklıma geliyor. Ayşe ayıp, size hatırlatmıyorsunuz ha.
Onu yiyeceğim.
Allah Allah. Bekle, ismini unuttum.
Böyle gardiyan olursa böyle olur. Sabahtan beridir diyorum ki yapma, uğraşma benimle diyorum. Erkeğin kaşarı kadının kaşarından beter olur diyor.
Hop.
Anlamıyor. Ulan hadi acıdım onun da işte kader oluyor.
Görev okey. Bir level daha.
Aç kapıyı. Tamam bir şey yapmayacağım.
Sen sana hiçbir şey yapmıyorum.
Çünkü sana çok şey yapacağım.
Ee, tamam.
Gel gel.
Bu suç benim.
Gel ağzıma besle bir
Bak ben şu an gardiyanlık yapmıyorum. Yapsam var ya hayvanı yemiştim.
Niye yapmasan ayva yemek ya.
Aldım geldim ya gardiyan, sıkıntı yok.
Bakalım Türk mahkumlar ne yiyor?
Şey neydi onun adı ya?
Çorbası.
Hayvan o kadar hayvan hakkında o kadar konuşmuyorum ki.
Ben şey yapalım. Ben sen burada.
Hayvanın ismini unuttum.
Var mı peşte? Bu ne?
Ee, ismini unuttum.
Diye baktım burada.
Lan ismini unuttum lan hayvanın.
Delirmişim ha, ne mahkum var. Böyle sarı pilav var. Safranlı pilavı tam bir mahkum yemeği. Bu şey olabilir mi? Ali Biçimgiller çekiyordu. İdam mahkumlarının son yemek isteği. Normal pilav bulamadılar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Safranlı pilav verdiklerini düşünmüyorum. Oo, patatesimiz var. Bir de tavuk var.
Ee, ne yapabiliriz?
Kanka bunlar da kurban olayım, bu nasıl kaşık? Burada vardı değil mi?
Neyse ayrıca eve gidelim, videoyu bitirelim.
Tamam bizim aldık. Aynen öyle. Ben böyle içeceğim. İki
Ya gel gel. Hop. Hop.
tabak koymuşlar, görmedim.
Zınk. Zınk.
Hmm, cidden güzel.
Zınk.
Ben ezogelin eskiden gelinlere bir küfür sanıyordum.
Zınk.
Hani ezo, ezo.
Radyo mu açsak ya? Yemeklerimiz ikisi biraz şey.
Çatalım gözüküyor, çatalıma bakıyor. Anne zararı var mı? Hilmi Cem bu hafta çok kötü. Hilmi Cem kaç senesinde var?
Tamam.
beş sene önce vardı. beş sene. En son ne zaman izledim? Herkese iyi. Bunu sen ye. Güzel ama tadı yok, tuzu yok.
Tamam, okey, okey.
Tuzu yok mu ya? Gardiyan.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Eskiyse sıkıntı olmaz.